Kimse cevap vermedi abi. Bugün umursamıyoruz. Öyle bir şey olamaz.
Efendim kanka? Bir şey yok dedim ya arkada.
Siz Alihan'la nereden tanışıyorsunuz dedim ya. Önemli bir şey demedim de.
Ben eee, ben kimseyle tanışmıyorum.
<laughs> O da güzel. Oyundan mı denk geldiniz?
Aynen.
Ha.
Hmm.
Alihan dediğim de support bu arada.
Anladım.
Biz oyundan tanışıyoruz.
Ne oluyor lan?
Nereden tanışıyorsunuz dedim de Alihan.
He.
Tanışmıyoruz. <chuckles>
Tanışmıyoruz.
Aynı benim hesaplı sizinki.
Plakayı Ali bak sırtı
Sizin tanışıklığınız var galiba kanka.
Yo, biz de yeni tanıştık. Ne kadar oldu ya?
üç dört gün falan olmuş.
üç dört gün falan <laughs> olmuştur. Oyunda tanıştık biz de. Ben top lane oynuyorum. O A D C oynuyordu. Demek her yerde vuruyor bu arada da.
Corki'nin neydi kanka hiç bilmiyorum.
Corki.
Ne oldu Corki'ye?
Corki artık A P vurmuyor.
Aynen.
Sadece beş tane roketi var. O da A D'den stackleniyor. Paket kalktı.
Pasifi artık paket değil. Aha.
Paketi, paketi yok mu derken?
Zonk.
Paket yok yani. Paket vardı ya, bir tane şey alıyor. Dalga alıp koşuyordu.
Ee, hayır, bilmiyorum. Olmadan Çar'ın neyini geliştirdiler peki? Çar neyden vuruyor artık?
A D.
Şöyle artık E basınca zırh deşme falan alıyor ekstra vurduğu adam.
E basınca zırhını kırıyor işte. Damage A D'si fazla vuruyor falan. Daha güçlü oldu ama.
Ha, güçlü oldu. Yani benim tavsiyem şey yapman.
O Çar A D carry Çar olmuş o zaman ya.
Yo, A D carry.
Aynen mid up mid A D carry. Çünkü range'i kısa hala.
Aynen. Range'i bayağı kısa olduğu için A D carry oynanmıyor hala ya.
Onun kadar range'i kısa olan diğer char'lar da Samurai'dı, Nilah falan olunca botta oynanmıyor hala.
Ha, ben oynadım bir kere A D carry, sardı ya. İyiydi yani.
Bence Vayne'e karşı çalışır bu arada. Ama başka neye karşı çalışır çok bilmiyorum. Keskin sağanak oynanıyor evet. O da şeyden ama fırsat var ya, fırsatı uzakçılara şeyini düşürdüler. Etkisini. Yakıncılarda daha iyi çalışıyor. O yüzden o da gitti gibi oldu biraz.
Hmm.
Bunlar çok safe oynuyor ya. Gank mi bekliyorlar?
Kartuş ne gank atacak ki?
Aynen. Ha, geldik artık.
Kartuş bot side.
Yes, gördüm. Tapa dive baktım da zor gibi.
Yok kanka ya.
Kanka Kartuş geri dönecek bize bu arada. Şey yapmış. Evet.
Totem atacağım şuraya.
Kartuş bot yampiri aldı, takılıyor. Tamam, ben base atıyorum o zaman. Resetimi alayım. Boş gezmeyelim. Kartuş tekrar bot.
Kartuş geldi yine. Aynen.
Ah be.
Ben öldüm sanırım. Ben öldüm ya.
Ben de mi öldüm ya?
Hmm.
Ah be abi. O adam o kadar kill bulmasaydı erkenden iyiydi. Botu pushladılar mı? Yeterince hızlı pushlayamadılar sanki. Ya pushladılar.
Başladılar ya.
Praya sizde olduğu için ben erken bir ejder yapacağım.
Biliyorlar senin ejder koyduğunu.
Bilsinler, sorun yok.
Sana yardım edeceğim o yüzden.
Caitlyn base'de siz botta pushlarsanız buraya gelemezler. Yone de altı değilken şimdi yaparsam yaparım. Bu ejder bütün takım için iyi.
Tam pushlayamadım ya.
Ben dive mi yiyeceğim ya?
Olabilir. Tapa dive atıyor olabilirler. O canla da yersin bu arada. Yedi bile.
Ah çok kötü oldum.
Mid'e yürüdüm. altı oldu ya herif.
Aa, bu şeylere başlamış.
Base'i koyalım bence ya. Ama bir wave daha itelim. Arabalı wave gelsin.
Okay.
Karthus top side'da bu arada. Grub'ların birini aldı.
Kanka tapa bakalım mı ya? Herifin flash'ı yok, ultisi de yok.
Tapa bakayım istiyorsan da ben altı değilim. Karthus da burada Blues'unu almadı daha. Bunu alsak daha iyi gibi geliyor şu an. altı olurum hem diye. Az dayanabilirsen. altı olursam daha kolay olacak.
Deneyelim.
Çünkü benim de damage'im çok olmaz. Şimdi altı oldum, geliyorum sana doğru.
Corki öldü bizim.
Hmm.
Ne yapalım? Pushlayıp dive mı yoksa?
Kanka yok yok yok, adam adam üzerine gelecek. Şuradan gel.
Tamam. Geliyorum, bekle.
Ha ha, gel. Bana W. Sanırım. Hadi kanka. Flash yok. Evet kanka çok iyisin.
Sağ ol sen de. Güzel. Teleport yoktu galiba. Farmı da pushladık. İyi oldu.
Var galiba ya, az önce atmadı diye biliyorum.
Hmm.
Hmm.
Neyse. N T o zaman. Yani en azından bir şey alabildik.
Aynen.
Full clear atayım ya.
Aynen. Kartuş geldi.
Kart spot, kart spot.
Tamam, güzel. Çok iyisin. Devam ederiz bu arada.
Tamam ben kartuşu yakaladım.
Geliyorum ben bu arada da oynarsanız. Yürüyorum şu anda oraya doğru.
Slow atacağım kartuşa gene. Tuttum bile.
Ben onu yakaladım gibi ya.
Sana doğru geldim.
Çiçeğe basacaktı diye alıverdim bu arada.
Oh, taptaki fight'a bak yine ya. Nasıl bir lane?
Abi Aatrox'a karşı biraz erkenden avantaj alamayınca çok zor oluyor. İstersen ayakkabı bitir önce. Atiklik çizmesi var ya. Onu alırsan bence bir tık rahat edebilirsin.
Şey oldu da yani oğlum ne oluyor lan zıplıyoruz.
Hay
Oo, çok erken kule. Yöne düştü mü? <laughs> Ne oldu? Ben geliyorum bota. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Tam devam ederim ben de.
ultisi yok kanka onun.
Tam buna vuruyorum. O öldü zaten diyerekten.
Kız tutturamadım ya. Yapacak bir şey yok.
Ben tam
Ejder'e gireceğim.
tamam. D C. D C değil de.
Yone düşmüş.
He Discord nerede? Okey okey okey.
Benim reset almam lazım. Muhtemelen Karthus tapta dediğim anda çıktı ya.
O exhaust'ım var bir de bunun ya.
Ama bu iyi bir şey bizim için. Yani senin ölmen değil de adamın kurtları almamış olması. Bu el seni feda ediyoruz.
Bir şey olmaz ya kazandık zaten. Dön A F K.
Gelmiş ikisini almış bunların sonra tapa yürümüş.
Evet. Aim yok.
Bunu ben redini tekrar alayım. Bunun canı da yok.
Geliyorum bota kanka.
Aatrox mid'de.
Sonraki, sonraki evde dive'layalım kanka onları.
Okey okey. Hmm. Nice.
Evet kanka. Lee Sin ulti bakarım. Menzilde yok şu an ama aa, yöne geldi. Tek yöne geldi.
Yöne geldi. O yüzden geri çıktım. Yöne gelmese dalacaktım oraya. Çocuk ilk Blue'su dışında bir daha Blue alamadı.
Yone'yi gidip bir keselim hadi.
O yüzden az manayla geziyor da. Ko- Geliyorum.
Yone'ye gel.
Topa geliyorum. Dayanabilirsen.
Ha, tamam geri döndüğümde öldü Yone.
Ah be! Ah! Canlara bak ya. Birine odaklanmadık ya. Orada patladı. Neyse şımarmamak lazım.
Biz midden ikinci kuleyi aldık ya.
Şurada totem var bu arada muhtemelen. <clears throat> Alameti oynayacağım red'i alıp. Siz de rotate atabilir misiniz alameti? Corki bota iniyor zaten.
Base atıp gelirim ya ben de tıklarım direkt. İtemim bitti çünkü.
İşte ben gelince herkes Faker'a dönüşüyor. <clears throat> Aa, Karthus bot side, bot side'da. Ha orada ölme durumlarımız mı var?
Aa,
Oyna kanka bunu direkt keselim.
Ee,
Allah size kesti.
bu bizi kesemez mi?
Helal. Nice bari.
Yone geliyor, Karthus geliyor. Benim smite'ım yok. Ne zorluyor bu Aatrox ya.
Yone'yi kapatıyorum.
Yone ben de kapatıyorum.
Ha, teleport geldi.
Ha,
Tamam tamam teleportu kapatalım.
ultisi yok bu sefer.
Sarı varsa, sarı varsa
Aatrox'unu direkt keseriz burayı bence.
Oynayayım baksak ne yapalım? Yone'yi sanladım şöyle.
Ignite'a öldüm ben ya.
Anladım onu da. Slowladım bir üstüne.
Onun ultisi bitsin isterseniz öyle dövüşün onunla.
Görüş attım oraya. Tamam öldü öldü ya.
Ultisiyle zor oluyor.
Aa.
E'm yoktu vallahi olsa basardım da.
Hmm.
Bunların çoğu bunlardan yapıştıralım ya. Ejder'e oynayacağım. Ejder'i aldı herif. <laughs>
Ejder oynayacağım. Artık ejder yok.
Aynen. Ağır yara lazım ya. Aatrox aşırı oyalıyor. Damage'i de yüksek.
Hmm.
Şunun blue'suna geliyorum. Aa dur. Midi gelse.
Bekle kanka benim.
Kapatacağım onu.
Bekleyemedim. Evet artık Blue'ya pembe totem atıyorlar.
Ons geldim kanka. Allah atma sen keşke ya adamı.
Dur ya her şeylerini alıyorum ben de.
Gel şey oynayalım T F'e. T F diyorum şey Karthus'u.
Tıkladım oraya da.
Hmm. Yok ya.
Zor gibi.
Ananı sikeyim.
Lan nasıl nasıl düştüm oğlum ben?
Kanka ne yaptın?
Onun içine giriyordum. Aa, alt F on atacağım burayı. Niye buglandı? Ona bir kere tıklayınca bozulmuyor ki. Stun da yemedim. Tuhaf.
Ben de ilk defa öyle bir şey görüyorum da zaten tıklaman direkt hataydı bence kanka ya bilmiyorum.
Kuleye vurdurup çıkacaktım geriye. Zaten hayvan gibi shield veriyor ya. Ultisi de yok.
Hmm.
Arkaya da minyonu W atıp çıktım oradan. Tuhaf. Ya şu herifin sadece bir tane çelik kaplamalı çizmeyle bu kadar tanklaması.
Garibim demeye bak ya. Aha. Oğlum adama garibim dedim, adam ölmeden.
Kanka adam adam benden güçlüymüş anlamadım ben bir şey.
Damage yemiyor ki.
<laughs> Hala güçlüymüştü. Ben gelmişim.
Benden güçlüymüş yani.
Rahat ol, rahat ol, bende o.
Oo öldüm.
Hı.
Herif vallahi
Tartışta geldi.
Kanka bu herif sanırım benden de güçlüymüş. Oh. Kanka kes şunları, yalvarırım. Aa. Ölmeyeyim. Heh, ölmedim. Anam.
Caitlyn tapa, tapa ulti bakacağım.
Anam. Aa.
<laughs> Çıkmadım ya çalıdan.
Ya kankam.
Çok iyi.
Adam nasıl öldü ya?
Jinx aşırı tilt değil mi şu an ya?
Jinx kafayı kırdı şu an, kırdı.
Baron gidelim mi? Baron gidelim mi? Direkt alırız bence. T F de A D.
Yapabiliriz.
Hani Aatrox'tan başka bence sıkıntı olacak kimse yok.
Amına koyayım, hem geldi ultiyi yedik.
Olsun, Habaseti yemedim. Baron alma hızına bak yavrum benim.
Yalnız baronu da çalarım yani.
Vallahi jungle ne işe yarıyor abi? Kendine çeki düzen versin.
<laughs>
Böyle olmaz bu iş. <clears throat> Red alacağım, oradan şeye geçiyorum. Üçüncü ejdere geçiyorum.
Aatrox T P attı.
Geldim sana. Oyna oyna oyna. Ha, oyna.
Os.
Allah kırır sarı atamadım.
En sevdiğin renk maviymiş diye duydum.
İmdat. Zınk. Hareket hızı.
Bekleyin kanka, yavaş yavaş ben yine geri koşuyorum kanka. Ölmezseniz.
Yani beni sokmadılar içeri. Ben de bok gibi oynadım zaten.
Kate'in çok kötü yerde kaldın kanka, dikkat.
Böyle güzel.
Geliyorum geliyorum Aatrox sarılamaya.
Gitmeye çalışıyorum ben de.
Aatrox sarı diyeceğim, sarıladım.
Slowladım orayı.
<clears throat>
üç tane ultim var.
Hareket hızı verdim sana. Bir daha vereceğim geldi. Nice.
İzlemedim bile fight.
Tamam, benim içer geri açıl.
Ya benim support neymiş lan böyle benim support?
Lane'in gibi kötü oynadım ya.
Support neyim mi olsam ya? Siktir git lan.
Mid Tower'a tıklayalım.
yüz gold sonra direkt Morello bitireceğim. Aatrox'un artık hayatı bitecek yani.
Top Tower'a da gidelim kanka. üç Tower.
Zonk. Evet. Tamam. Herhalde oyun ya da. Aha bu ne yapıyor lan öldü.
Kanka şuna. Lan.
Tamam at. Oyun.
Sanladım onu kanka. Oo.
Abi biz burada tezgah lan bu.
Ignite koydum.
Şekli. Dur lan Alihan dur.
Ulti W.
Namisi var yanında ya zor.
Dur ko koşuyorum koşuyorum.
Orospu çocuğu Hadi yiğidim.
<laughs> Bir yiğidim. Bu da iyi.
Koş.
<clears throat>
Oh, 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 oh. Zınk. Aa, kaç kaç kaç.
Geldim.
Geliyor geliyor çocuğu.
Ben geldim.
Hayır hayır, ne olur ne olur.
Ölmedin ölmedin. Ah be.
Ananı sikeyim.
Sıçradı be. G G mi?
Hmm, Vuruyoruz kuleye bakalım.
Ben şu an.
Farmlarla.
Çağırdın kızlar neredeler Osman?
Gitmez ya.
Toplanalım ya orada iki ve beş yapmayın.
Hmm. Tamam kule kalmaz zaten kanka. Adamlar farmlarla dövüşüyor. Gel Caitlyn kafalarını kafalarını tek atamam. Yapayım.
Geliyorum kanka. Ben kendimi mute'lemişim bu arada, yeni fark ettim. on dakikadır.
<laughs> Günaydın kanka.
Gerek duymamış bu maç için iletişim kurmaya. Ben öyle değerlendirdim.
Allah. Neyse sanmadım. Bir dakika ne iş alabiliriz garanti olsun diyorsanız.
Bu adamlar kızı çok fazla ya.
Yat lan aşağı. Şerefsiz seni. Ha. Çağırdın kızlar neredeler Osman? Zunk. Zunk. Aynen aynen aynen. Hadi Korki, sen de buraya oynadık gel.
Her yerden biri çıkıyor.
E hani çağırdın kızlar neredeler?
Oy. A D'si de güzel vuruyor ama çarın ya.
L G B T. Tuttu.
Hadi kanka elinize sağlık. Ben kaçtım. Maçı izleyeceğim. Maçtan sonra toplanırsanız kanka gelirim.
Elinize sağlık.
Senin eline sağlık.
Görüşürüz kankam.
Görüşürüz.
Eline sağlık.